Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölümü geride bıraktık. Kimler? Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi hiç bitmesin. Önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu arada dizimizin en çok dikkat çeken detayı ise artık Sultan Nurettin'in gerçek oğlu olmadığı, Selahaddin Eyyubi'nin Sultan Nurettin'in gerçek oğlu olmadığı tamamen anlaşılıyor ve kardeşleri tarafından da bu ona karşı kullanılacak arkadaşlar. Herkese itiraf etmeleri ve gerçeğin ortaya çıkması şeklinde herkese söylenmeye çalışılacak. Bakalım dizimiz hakkında önümüzdeki bölümlerde detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Önümüzdeki bölümde en dikkat çeken olaylardan birisi ise Askalan'ın fethinin gerçekleşmiş olması. Çünkü arkadaşlar babasının desteğini olmadan biliyorsunuz Selahaddin Eyyubi bu kuşatmayı yapacak ve Askalan'ı düşmandan temizleyecek. Bu onun büyük bir komutan olmasının yolunu açacak. Gerçekten efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kudüs Fatihi'nde dizimize ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen sizler de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.